değerli arkadaşlar merhabalar kaldığımız yerden devam edelim devlet yönetimi ile ilgili arkadaşlar çok önemli bir konudayız kurultaydan bahsedelim arkadaşlar ne demek arkadaşlar toy demek ne demek keneş demek arkadaşlar ne demek kengeş demek yani kurultayın diğer isimlerini bilmeniz lazım arkadaşlar toy keneş kengeş yani kurultaydan bahsediyoruz değerli arkadaşlar ilk Türk devletlerinde İlk Türk devletlerinde devlet yönetimi ile ilgili devlet yönetimi ile ilgili yani arkadaşlar adli, idari, mali veya askeri konularda görüşülüp karara bağlanan yer neresidir arkadaşlar? Kurultaydır. Değerli hocam, lütfen dikkat ediyorsunuz. Peki, peki arkadaşlar Kurultaya katılma hakkı olanlara ne ismini veriyoruz? Toygun. Ne demekmiş hocam Toygun? Kurultaya katılma hakkı olan kişi Toygun'dur arkadaşlar. Kurultayda alınan kararları yazan arkadaşlar veya katip olarak bilinen kişi kimdir arkadaşlar? Bitikçidir. Tabi arkadaşlar ilk Türk devletlerinde bu kavramlara yabancıyız ister istemez. Tekrar tekrar edin arkadaşlar. Bu kavramları çok tekrar edin ki aklınızda kalsın. Yoksa unutma ihtimali çok yüksek oluyor. Peki hocam. Kurultay özellikleri nelerdir arkadaşlar? Ne dedik en başta? Devlet yönetimiyle ilgili. Ne yapar arkadaşlar? Kararlar alır. Kimin başkanlığında toplanır? Hükümdar başkanlığında. Peki arkadaşlar hükümdar yoksa kim başkanlık edecek? Aygucu. Yani arkadaşlar vezir başkanlık edecek. Eğer hükümdar yoksa kurultaya başkanlık edecek olan kişi kimdir? Aygucu. Yani vezirdir arkadaşlar. Peki genellikle değerli arkadaşlar genellikle yani e herhangi bir olağanüstü durum olmadığı sürece genellikle yılda 3 kez toplanır arkadaşlar. Peki kim katılır arkadaşlar? 1 Hükümdar. 2 Hükümdar ailesi. Hocam bu aileden kastım 1 haneden mensubu olanlar. Yani hükümdarın soyundan gelenler. 2 Hatun Arkadaşlar. 3 boy beyleri arkadaşlar ne yapar? Kurultaya katılır arkadaşlar. Peki. Değerli hocam. Kurultaya katılma hakkı olanlar belli. Peki örneğin adli bir konuda bir görüşme yapılıyor arkadaşlar. Ve diyelim bir boy beyi bir konuda bir şey söyledi. Arkadaşlar Son söz yine kimdedir? Hükümdardadır. Ama hükümdar son sözü neye göre söyleyecek arkadaşlar? Töreye göre. Bunu da unutmayınız değerli arkadaşlar. Yani kurultay bir nevi arkadaşlar hükümdara danışmanlık meclisi yapar arkadaşlar. Onun gibi düşünün. Peki arkadaşlar kurultayın bazı devletlerde farklı isimleri de var arkadaşlar. Veyahut arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz. Bazı devletlerde meclisler var. O meclisleri de bilmeniz lazım. Mesela Komenton Meclisi peçeneklerde olan bir meclis arkadaşlar. Veya Nazırlar Meclisi Tabgaçlarda yer alan bir meclis. Veya ihtiyarlar meclisi arkadaşlar Hazarlar devletinde yer alan bir meclis. Veya arkadaşlar Millet Meclisi Tuna Bulgarlarında yer alan bir meclis. Tirnek meclisi Oğuzlarda yer alan meclistir ve seçkinler meclisi Avrupa Hunlarında yer alır arkadaşlar. Hocam bunları bilelim mi? Bazen karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bilmenizde fayda vardır diyorum arkadaşlar. Değerli hocam, İlk Türk devletlerinde devlet yönetimiyle ilgili söyleyeceklerimiz bitmiş durumda. Tabii ki daha ayrıntısı var arkadaşlar. Kitabımızda da bulabilirsiniz. Ama bu kadarını bilmeniz bence yeterlidir diye düşünüyorum. Gelelim arkadaşlar ilk Türk devletlerinde ordu. Ordudan bahsedelim arkadaşlar. Ordu'yu ikinci sıraya aldım. Yine önemli bir konudur arkadaşlar. Şimdi değerli hocam ilk Türk devletlerinde ordu deyince arkadaşlar Ordu millet anlayışı aklınıza bir gelecek hocam. Bu ne demektir? Yani ordu ile millet iç içe demektir. Yani arkadaşlar savaş zamanında sağlam her Türk asker kabul edilirdi değerli hocam. Ne diyeceğiz hocam? Ordu ile millet beraber birleşik arkadaşlar. Peki metahandan bir bahsedelim. Arkadaşlar Asya Hun Devleti'nde anlattığımızda Metahan'dan bahsederken ne demiştik arkadaşlar? Bir düzenli ordu demiştik. 2- onlu sistem demiştik arkadaşlar. 3- ıslık çalan oktan bahsettik arkadaşlar. Bunlar Metehan'ın arkadaşlar Türk devletlerinde askeri sistemine kazandırdıkları. Bir düzenli ordu. ilk düzenli orduyu kurmuştur. Neyle arkadaşlar? onlu sistem ile yani ordunun 10, on, 100, 1000 vesaire diye arkadaşlar bu şekilde bölünmesi ayarlanmasıdır. Onlu sistem. Bugün arkadaşlar dünyanın hemen hemen her yerinde kullanılan bir sistemdir arkadaşlar. Bütün Türk devletlerinin arkadaşlar uygulamış olduğu bir sistemdir. Onun sistem aynı zamanda dünya devletleri tarafından da uygulanmıştır. Ve ıslık çalan o daha önce de söylemiştim arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde ordu komutanına Tarkan veya ne denirdi arkadaşlar? Sübaşı. Ordu komutanı. Peki. Hocam Sübaşı. Arkadaşlar sü ilk Türklerde ordu anlamına gelmektedir. Subaşı ordu komutanı veya Tarkan olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bu bir. iki. Börü. Arkadaşlar muhafız birliğidir. Ama kimin muhafız birliği? Hükümdarın muhafız birliğidir. Peki arkadaşlar. Yelme, Turan, Sahte Ricat. Bunlar nedir arkadaşlar? Savaş taktiği savaş taktiği peki arkadaşlar yelme aynı zamanda keşif birliklerine de verilen isimdir. Yelme keşif anlamına gelmektedir arkadaşlar. Turan taktiğini bilmeyiniz yoktur değerli arkadaşlar. Sahte ricatta kaçmak sahte kaçış anlamına gelmektedir. Yani arkadaşlar düşmandan kaçıyormuş gibi görülüp arkadaşlar bir anda ne yapmak? Düşmana saldırmaktır arkadaşlar. Zaten bunları hiç konuşmaya bile gerek yok arkadaşlar. Peki değerli hocam ordu millet anlayışı olan bir kültürde arkadaşlar ücretli askerlik yani paralı askerlik var mıdır? Sadece hazarlarda var arkadaşlar. Yani ücretli askerliğin olduğu tek devletimiz arkadaşlar Hazarlardır. Bunu da unutmayalım. Peki kılıç, gürs, ok, yay, kalkan, süngü, mifer gibi kavramlar size neyi hatırlatacak arkadaşlar? Savaş araçları veya aletleri. Bunlardan da bir bahsedelim. Peki arkadaşlar yine kargo kavramından bahsedelim. Ateş kulesi anlamına gelmektedir. Sadak, ok kutusu. Bunlar karşınıza gelmez de değerli hocam hani olabilir belki bir soru bankasında bir denemede karşınıza gelir Canınız sıkılmasın diye anlatıyorum arkadaşlar. Gelelim at değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin karşımıza çıkarmış olduğu ilk Türk Devletleri ile ilgili sürpriz bir soruydu değerli arkadaşlar. İskitler ile beraber, İskitler ile beraber atın Türk kültüründe yer almasıyla beraber arkadaşlar Türkler savaş aracı olarak atı kullanmaya başladı. Lütfen dikkat ediniz. İşte değerli hocam Kaşgarlı Mahmut'un Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lugatü Türk adlı eserinde at Türk'ün kanadı olarak geçmektedir. ÖSYM bu bilgiyi sanırsam arkadaşlar 2014 yılında karşımıza çıkarmıştı. Divan Ülgatü Türk adlesiyle Türk'ün kanadı olarak geçen savaş aracı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuştu arkadaşlar. Ve cevabımız attı değerli arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Ve ilk Türk devletlerinde ordu kısmını da bitirmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.